Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere bu sabah bir sürprizimiz var. Gördüğünüz gibi Aslı'nın yavrusu oldu. Sabahleyin koyunlara yonca vereyim diye içerisini açtıydım. Ağılı. Baktım yanında yavrusu var. Zaten geçenki videolarımda sizlere bahsettiydim. Aslı'nın yakında yavrusu olacak diye. Yavrum.
Sabaha karşı olmuş basa.
Bunun diye anam Kasım ayında kuzluyor arkadaşlar. Bak iki tane küpesi var ne?
Hı.
İki tane küpesi var. Erkek oldu bu. Oğlan. Gel. Bağırıyor baksana Aslı aşağıdan. İyice kurutalım.
Kulakları üşümüş onları.
Ya Aslı. Gel. Gel oğlum.
Küçük darağıyla darardı baban onları.
Nereye bağırıyorsun lan?
Yüzün Fatih, yüzünü darardı baban öyle.
Nereye bağırıyorsun oğlum? He? Rahmetlik babam bunları gece saat 3'te götürdü arkadaşlar. Gece 3'te 4'te buraya götürdü. Dur. Süt arıyor bassa.
Hı.
Gideceğiz oğlum. Gideceğiz.
Kulaklarını kurula onlar.
Dur şu üstlerini sileyim hani. Kuru kuru kulakları kuru o şey.
İkiz
Sürülmüş de kemire ondan.
yaş ama yaş.
Maşallah kuzu Efe arkadaşlar. Maşallah diyelim. Kuzumuz Efe. Oğlum. Takipçilerimiz bunu hatıra.
Hatıra bu.
Takipçilerimiz bunun adına Yadigar koyalım dediler arkadaşlar. Aslı kuzlayınca. Ben de siz ne derseniz o. Sıkıntı yok yani. Bunun adı Yadigar.
Kur'an kursundaki aynı yolladığımıza benziyor bassa.
Aynı. Şey. Koyunlarımızın içinde büyük koç vardı. Sırf o.
Hı.
Tabi arkadaşlar koyunlarımızı o zaman sattık ama maşallah çiftlik tarafına verdik. Dursun abiyle görüşüyorum koyunlarımızı verdiğimiz abiyle. Koyunlarım bana videosunu böyle attı, küçük bir videosunu. Koyunlar diri yani, otlu yere verdik.
Orada da olmuş herhalde bir kuzu.
Ha orada da kuzlamış. Koyunlarımız yani maşallah çok güzel yerlere gitti. Allah'ım biri bin olsun yani. Hep dua ediyoruz. Çok güzel, aynı bizim gibi insanlara gitti böyle. Hayvansever insanlara gitti. O yönden çok mutluyum.
Hmm.
Dua ettim Allah'ım iyi bir insan çıksın diye. Çünkü işte bizim de tarla işleri, şey işleri oldu böyle gidince koyunları güdemiyoruz.
Evet.
Ama hayvanlara bir şekilde yonca veriyorsun, ot veriyorsun mesela, onunla duruyorlar. Bunları gütmeden olmaz. Gel küçük kedi, o küçük yavru. Burada da kavun var. Kavun gel, pis pisim gel. Gel kavun gel.
Kavun bakıyor ona.
Bakayım. Dur dur gel. Gel kavun gel. Burada da kavun da soruyordunuz arkadaşlar bak. Kavun da burada rahmetli babamın kedisi. Kuzu gibi maşallah. Kuzu gibi basa.
Hmm.
Salih de burada oturuyor bakıyor bak oradan bak hani. Salih de çek.
Salih soruyor takipçilerimiz. Sağ olsunlar. Arkadaşlar yorumlarınız için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bu sabah da dedim kuzumuzu sizlerle paylaşalım. Böyle bir video çekelim.
Zaten hep koyunla sabaha karşı olur çok. Fatih ezana yakın öyle doğurlar.
Bak canım.
Doğumları hep ezanda o zaman.
Oğlum benim. Yadigar acıktı. Bunlar sabaha karşı oluyorlar.
Hmm. Hı hı.
Bizim zaten hayat bizim evde sabah namazıyla başlar. Basa kuyrukla ne? Kuyruk. Emecek mi la?
Babası da kuyrukluydu onun ya.
Ya. Emecek mi? Bunların lamba gibi kuyruklar oluyor koşarken biraz büyüyünce. Erkek olmuş. Dişi olaydı çoğalırlardı Aslı.
Ne gidelim nasip.
Ne edelim, nasip böyleymiş.
Öyle ya.
Salih de diyor ki iki mi olmuş bir tek mi? Bir daha bak da gel diye bana.
Canım kuzu büyük.
Değil mi?
Salih bez de kalım evde dursun bizimle bu. Bez bağlayalım altına.
Basa şey arıyor ne? Meme arıyor. Biraz kurudu. Üşümüş arkadaşlar.
Hmm.
2-3 sabahtı bir grova. Bir kere görmek lazım yani. Kar yağmış gibi.
Bir dün sabah bir de bugün sabah iki.
Oo, oh.
Ağaçla dökülüyor yaprakla.
Yaprakları da dökülüyor. Yani. Oğlanım, yadigarım benim. Rahmetli babamdan hatıra bize bunlar.
Baban hep ovalar doludu orada kucağında götürürdü.
Böyle geceleyin gece saat 3'te 4'te emzirdi hepsini. Bakardı.
Hmm.
Bizim arkadaşlar buradan bütün yörüklere de selam olsun. Aynı bizim hayatımız bir yörük misali böyle yıllarca bunlarla koyun, kuzu. Geçen bir arkadaşımızla sohbet ettik.
Bırakamıyoruz ki özür işte.
Kendisi Bolu'da bir yerde bir müdür yani ablamız. Gerçekten de çok değerli bir insan. Sohbet ettik. Fatih dedi, biz dedi hep koyunun kuzunun içinde büyüdük dedi. Yani bu mevkilere geldik ama dedi köyümüzde, kentimizde hiçbir zaman unutmadık dedi yani. Ben dedi hemen damıma girerim, taşıma girerim, hayvanlarıma bakarım. Yani arkadaşlar biz de sizlerden gelen mesajlarından çok mutlu oluyoruz.
Selam olsun ona da.
Gerçekten de. Dün bir takipçimiz aradı. Kanser tedavisi görüyormuş. Allah'ım bütün hastalara da şifa versin. Fatih diye siz video atmayınca diye biz sizi merak ediyoruz diye. İşte arkadaşlar biz de sizlerle elimizden geldiği kadar hayatımızın gerçekleriyle yani.
İşte.
Hani gördüğünüz gibi işte bak bugün sabahleyin kuzumuz oldu. Kuzumuzu çektik.
Fatih hiçbir şey yapamadık ki bir yemek bir şey.
Ha. Yok ana ya ne edelim bizim işte elimizden geldiği kadar arkadaşlar bu şekilde sizlerle hayatımızı paylaşıyoruz.
Ya ayakta zor duruyoruz işte oğlum.
Yani.
Yemek, boğaz bir şey düşünemiyoruz ki.
Değil mi oğlum? Bunu artık arkadaşlar götürelim anasına Aslı'ya. Bağır aşağıdan. Yadigar.
Hmm.
Ay Yadigar.
Gayrı durarlı ki sanasıyla.
Bunun ismini siz koydunuz arkadaşlar. Allah'ım ömür versin buna da. Değil mi Yadigar?
Sen bunları güderken çanta yere değerdi küçükken.
Ben arkadaşlar ben 15 yıldan fazla çalıştım tekstillerde.
Keçileri güdüyordun sen.
Bütün tekstilde çalışan arkadaşlara da selam olsun. Tabii babamı kaybettikten sonra ben artık köye yerleştim. Hayvanlarımızı, koyunlarımızı işte bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz. Tabii arkadaşlarımızla çalıştığım ortamda insan özlüye özlemeye desem yalan yani. Bütün çalışan arkadaşlarımıza da hepsine buradan kucak dolusu selam olsun. Durumlarımız böyle işte bak. Bu sabah da Aslı'yı emzireceğiz, götüreceğiz de yavrusunu.
Ne diyeyim, bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz.
Yani.
Görüyoruz ama siz de bize sorun. Çok işte zor.
İşte bir şekilde hayat devam ediyor. Allah'ın verdiği sabırla yolumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Salih de gördüğünüz gibi ana şöyle çevir.
Ne yemek ne bir şey. Boğazdan geçiyor mu?
Salih baksa Salih. Salih şöyle bakıver ha.
Ya.
Bak bak takipçilerimiz merak ediyor seni. Hep soruyorlar.
Salih çayını falan içti çoktan.
İçmiş arkadaşlar, saat işte şu anda 8.30 falan gideceğiz artık. Bak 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 hele. Ekiz mi kuzlamış diye bir tek mi diye Salih. Ne edelim Salih?
Allah ne verdiyse oğlum.
Salih dün ineğe kızmış. İneğe de satarım diye. La Salih dedim onu sat bunu sat bir şey koymadın satmadık dedim ya.
Neyse.
Yani.
Salih'in işi o.
Ne edelim arkadaşlar? Ana üç şey etti baksa epey kurudu.
Onu emsin biz de, ben de ineğe sağayım.
Tamam. Baksa kediler arkandan seni seyrediyorlar. Bak bak dur ben bana bir bakayım. Dur. Şöyle çevireyim arkadaşlar.
Kavunu bu da evladı. İki evladı var.
Ya.
Şu da benim besleme.
Onu sütüyle besledi arkadaşlar anam.
Beyaz. Beyaz. Ya.
Yine lazım olan o kumaş.
Şu yapsın.
Ya.
Ah, ah.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne ettin lan Yadigar?
Ne edelim? 150 yıllık evimiz yine. Burada da yakıyoruz sobayı, orada da hiç her yerde hayat geçirip gidiyoruz.
Evet.
Nice eski evler var göç.
Arkadaşlar rahmetten kalanları bu şekilde sahip çıkacağız.
Ha.
Yolumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Ben 37 yıl oldu geleli, 37 yıldır bunlarla uğraşıyorum ben ya.
Sizler de bizim ailemizden birisiniz. Fatih Davulcu YouTube ailesi gerçekten de çok değerli insanlar. Buraya takipçilerimiz geliyor. Çok mutlu oluyoruz. Kendi evimizin insanı gibi. Yani samimiyetiniz bambaşka.
Çok sağ olsunlar, bizi düşünüyorlar. İnan ki onlar bize
Birçoğuyla görüşüyoruz, konuşuyoruz mesela. Arıyorlar, soruyorlar sağ olsunlar. Hiç yalnız bırakmayalım bizi arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden.
Biz de sizlere ufak tefek böyle yaşadığımız videoları
Onlar bize yakın olsa hiç bizi yani ayakta tutarlar.
bu şekilde paylaşmaya çalışıyoruz.
Biz düşe kalka işte böyle. Beyaz
Ne Salih?
çiftçileri diyorsun.
Salih'in civcivlerine karışamıyoruz. Kavun yatıyor. İşte arkadaşlar hayat bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Sabah kalktığımızda dün sabahleyin anama dedim. Kediler aç, köpekler aç, hayvanlar aç, koyunlar aç. Yani 7-8 nüfus aynı anda, yani hep beraber hepimiz işte önce damı görüyoruz, sonra kahvaltı, sonra kediyle köpekle derken hani bununla da ineğe sadece zaman bekleyelim anamın başında.
Sana bakıyor. Şimdi ben giresiye giderler hemen. Hemen.
Hemen peşinden bak be hazır oldu bekleyelim. Kavun bek sütü sevmiyor herhalde. Onun işi yok sütüne.
Kim sever?
O uyuyor.
İçmez mi o?
Öteki senin küçük kedi bekliyor hazırda.
O beni şimdi... Beyaz gidiyorum benden.
Bizim bura küçük hayvanat bahçesi gibi arkadaşlar.
Dama gidiyorum oğlum. Kızım. Şşt, beyaz gidiyorum dama.
Hadi gidelim Salih.
Ya.
Hadi Yadigar gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel.
Bağırıyor aslana.
Hadi.
Aslı.
Hadi.
Ya üşüyor kuzu diyorsun. Hadi gel.
Kızım benim. Kızım benim. Dur kızım dur.
Dur oğlum dur. Heh. Tamam Salih kapıyı örtüver.
Hadi buraya içeri götür. İçeri götür içeri.
Dur içeri ver. Dur. Hadi bak kızım ben.
Hani içeri götürmüyor musun?
Aslı.
Salih içeride rahatsız eder şimdi koyunla dur.
Dur Aslı dur. Dur.
Hadi kızım hadi oğlum. Hah buldum memeyi bak.
Eme.
Buraya mı koyacağız be?
Yok Salih bu yanda yoncanın yanında durak olsun. Şimdi ben sana çok veririm kızım. Ben şu ineğimi sağayım.
O emzir onu. Ağzıyla kaka kaka arkadaşlar. Memeyi bulduruyor emziriyor yani.
Şu şey etmiş ya onu.
Buldu ana buldu dur dokunma.
Oldu mu?
Ha, emiye. Hadi kızım sen.
Dur bakayım kızım dur. Memeyi neresinde bir sileyim dur. Dur. Su gelmiş. Sen tut şu koyunu şu memesini sileyim. Meme dur.
Bırak emsin ha dokunma bırak.
Sen.
Sen dokunma bana. Emiye. Ha. O kendi buldurur memeyi ona.
Sildim onu ya. Buraya da. Şuraya.
Yok satacağım ben ya.
Ne Salih?
Hepsini satacağım.
Hadi satacağım.
Yine mi la Salih? Bir türlü vazgeçmiyor mu satmaktan ya?
Gel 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 gel. Şu kümestekileri de açma. Salih ibileri de çıkart. Gel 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 gel. Gel gel.
Bu sabah da böyle arkadaşlar.
Civcivle daha hava biraz soğuk gibi.
İbilerinden yukarıda Salih'in kırmızı civcile var. Sonradan ona işte. Onunla ayrı duruyor.
İbileri çıkarsın. Civcivle durmuyor evin yanında gidiyor.
Ya.
Gelsin gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Ne diyorsun emmi?
Gel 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 gel.
Ya koydum bile gelmiş.
Civcivlerimizin son hali arkadaşlar.
Gel. Bir yanında çıkartmıyoruz. Evin yanında durmuyor.
Ötekile sağa sola kaçıyorlar.
Gel, gel, gel.
Birkaç tane daha var da civciv, onları bırak şey yapmıyor, salmıyoruz.
Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gelin. Ben şu ineğimi sarayım Fatih.
Tamam anne. Arkadaşlar 2-3 sabahta kırığa yağıyor. Gördüğünüz üzere artık bağ bostan bitti. Dut da yapraklarını saldı artık. Buradan Hacı Annegil'e de selam olsun. Dutla yapraklarını döktü.
Gel. Kızım.
Kedi bir var.
Anam ineğe sağmaya gidiyor. Bak bak bak. Gidiyor bak ana bak.
İyi.
Gidiyor vallahi abi, gidiyor bak.
Beni baklacı aldığımı gördüler.
Süt baklacını göresi arkadaşlar.
Onlar hazırlandılar hemen. Beyaz. Beyaz.
Bu bizim kapının bekçisi arkadaşlar. Bunu sabah salıyoruz, geziye geliyor biraz. Millet evden dışarı çıkmadan. Biraz tehlikeli bu. Değil mi oğlum? Dur. İyi gezdin sabahleyin, yeter oğlum. Biraz tehlikeli arkadaşlar. O yüzden salı verdiğimiz zaman eskiden koyuna gidiyordu. Köylerin içinde saldırıyor sağa sola. Şşt, hayır. Çocuk. Normalde geziyor dışarıda yani. Devamlı öyle bağda falan kalmıyor. Salih'in kuzula bakıyor buradan. Oğlum. Salih'in Çınar da burada arkadaşlar. Geceleyin onu kayboldu bağlıyor. Çınar takılma tavukları.
Ben ineğim sayın.
Tamam mı?
Şalvarımı getir.
Arkadaşlar, artık videoma burada veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Herkese benden çok çok selam olsun.
Yurt içi, yurt dışı bizlere ulaşan herkese, mesaj yazan, yorum yazan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hepsine ayrı ayrı. O parmakları hiçbir zaman yorulmasın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Herkese selam olsun.
Hoşça kalın.